Kardeşim videoyu niye beğenmiyorsunuz? Para kazanmak istiyoruz artık.
Paranın para lazım.
Siz beğenin kardeşim. Abone olun, bir şey olun ya. Vlog yapacağız. Mangal. Mangal.
Bak AVM'ye gidelim ki.
Trabzon'a kaldık. Trabzon gol atarsa kasa 2000 lira. Yine kötü daha. Şaka şaka abone. Aldı ya.
Aldı, hepsini mi aldı?
Her şeyi her şeyi.
Kimliğini de aldı mı?
Sen bıçakla mı girmeye çalışıyorsun?
Bal gibi sattı.
Onu böyle geçeceğim.
Değil mi? Bırak. Ben böyle çekeyim, sen de öyle çek.
Kur'an çarpsın.
Siz story atarız amına koyayım.
Oo.
Altına da yalın, halbuki ise
Belki.
Bir şey olmaz.
Ya ne amına koyayım? Salatalık. Lan markette bile salatalık yazıyor.
Ya ama bunun Türkçesi ne sence amına koyayım ya?
Salatalık amına. Kanka yarım kilo.
Ya salatalık mı?
Bu niye o zaman Amerikan amına?
Amerika'dan gelmiş çünkü.
Çok pahalı.
Eşit 100 lira ama.
Siktir git. Suya 100 lira mı verdiniz?
He.
Şaka mı yapıyorsunuz?
60 lira.
Lan 26 lira lan bu.
Alsana Allah'ın adamını bırakayım.
Allah çarpsın iyi diye almadım.
Bu da 28. Bu ben bu tarih.
Oo, pirzola oğlum, bizde pirzola yiyecek ağız var mı amına koyayım?
Kanka bu ondan demedim.
Yo var var hayır.
Oğlum bu da niye böyle pahalı?
İnşallah çekiyordur ya. Şu ne 120 lira olan?
Bu mu?
Ha.
Piliç pirzola.
Hı?
Tarihi geçmiş lan.
İşte o yüzden ucuza satıyorlar ama ben diyorum niye 120 lira?
Orospu çocukları ya.
Amına koyayım.
Oğlum şu an.
Oo.
Oğlum daha ekmek alınacak, içecek alınacak, biz şimdiden
İçiyi koyduk dolaba. Şey dolaba koyduk.
Dolaba mı koydunuz? Dolapta içecek yok mu?
2,5. Tamam dolaba koyduk soğuyacak.
Kanka onu mu bekleyeceğiz ya?
Bir tane değil şu an. Tam çıkarken alırız ama.
Zaten geç kaldık. Saat 6 amına.
Alma.
Gerek var mı?
Gel biz ekmeğe gidelim.
Gerek var mı der?
Fırın orada.
Adam oğlum sucuk aldım, nasıl ekmeğe gerek var mı?
Ali boş ver. Gel gidelim.
Gel.
Kamerayı kapat önce. Git ve araba al gel.
Ne arabası ya?
Market arabası.
Ya sikerler arabayı ya.
Bırak pislik cebe atma, kameradan gözüküyor yarrağı yersin ama.
Nerede lan kamera?
Çekme artık kanka, sikeceğim seni ha.
Çekeceğim. Tamam.
Bırak seni. Ay tavuk bakıyor değil mi?
Yok lan, fırına gitti adam.
Bak biz 35 defa mangal, 35 defa tavuk reyonunda var ya, kasap reyonu.
Ekmeğini taştan çıkar.
Donuyor kanka ama. Bir şeyler düşünüyor ama.
Adam tam aile babası amına koyayım ama.
Lan ailesinden bunu nereden?
<laughs> Ne lan?
<laughs> Ne yapıyorsun orada? Tamam tamam.
Bu adam benim.
Anlandı sikeyim.
Zaten yarımları iki ekmeği sucuk olarak düşün, yarım yarım yarım.
Arayacağım bunu.
Abi kömür al.
Oo, oğlum kola Türk alsanıza, ben içmiyorum ya.
Bak kömür yok.
Kömürümüz yok mu? Kömür yok işte.
Ha kömür yok.
Kömür yok.
Kömür olmadan
Kömür yok.
Ben sarı içmiyorum ya. Ben Kürdüm ama ben sarı içmiyorum, sarı sevmiyorum.
yani sarı kola içen adamın ağzının tadı yok.
Kanka Kürt olmanın ne alakası var ama sen de
Kürtler sarı içiyor ya diyorlar ya, ben Kürdüm oğlum, ben Kürdüm.
Kanka bir şey diyeceğim. Çok güzel değiller mi?
Güzeller güzeller de. Onlar bize bakmaz oğlum, biz ayakkabı tamircisi.
Aa, ayakkabı bak yarram. Hayırdır amına koyayım? Yeni almışlar gelmiş.
Oo.
Alman 10 litre.
Ayakkabıları çek kuzen. Bakmayın bize kızlar, bakmayın.
Param var değil mi?
İnşallah var ya, bilmiyorum ki. Kaç para lazım? Oğlum bu cam niye kırılmış?
Bilmiyorum ki.
Mesela ön kamera geçti.
İki oldu kardeşim.
Çekme ya.
Travesti alev arıyor. <laughs>
Ya.
Mustafa nerede?
Rusya'da olanlardan açık.
Putin'in başını sikecekler. Burnu
Ben de size kömeğilen bir
Ön kamera. Sudan ses geliyor.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet söyle. Söyle.
Bu kızları şu an elde etmek için tüm varımı yoğumu vereyim. Varım yoğum 2800 lira.
Oo.
Oğlum ne olacak? Burak sen de ben IBAN'dan atacağım sana. Beyler hemen şuraya.
Bende de yok ki o kadar. Kimin IBAN'la atıyoruz ya?
Kimin IBAN'ını atıyorum?
Ne bana kardeşim? Herkes nakit.
Vallahi benden nakit yok.
Tamam kart geçersin oğlum.
Vallahi bende de yok.
Bende de yok. Kimse de yok.
Tam kime atayım? Hemen atıyorum ben şu an.
Atma değil.
Direkt karttan mı?
Karttan 3 3 3 3 bana 3 3 bana 3 3 bana.
Hani öyle yapma.
<laughs>
Ali. Hazırız. En son geçmişim ne biliyor musun? Bak şu geçmişe bak.
22.104 lira.
22.104. Sen beni kendin mi zannettin lan? Benim maaşım 25.000 lira yapar.
Oo.
Bak bir şey söyleyeceğim. Çok yakışıklıyım lan amına koyayım. Niye?
Oo Mustafa kaçar Mustafa kaçıyor, Mustafa kaçıyor, Mustafa kaçıyor.
Mustafa versene.
Ben tek kupona kaldım beyler, haberiniz olsun.
Cameraman ne ver diye. Anladın mı espriyi?
Ya anlıyorum.
Cameraman ne ver diye biliyor musun?
O ne lan öyle?
Bilmiyorsan
Kanka ben de bilmiyorum.
Vallahi ben de anlamadım.
Cameraman ne ver diye. Bilmiyor musun? Yok.
Oo.
Evet.
Evet.
Tamam kalanını ben vereyim, siz benim IBAN'ıma atın.
Tamam tamam o da olur. Sıkıntı yok. Adam diyor ki 300 lira çeker misin üstüne?
2000 lira var. 2000 lira. Herkese veriyor da.
778 lira kaldı.
Ben yine fazla dedim amına.
<laughs> Yok.
Yo.
Tam tatlıyla içeceği alacağız ya.
Orası çocuğu.
Aynen. Daha var oğlum.
O zaman da sen vermeyeceksin.
Sikime değsin kanka.
İçecek istesek.
Tatlıya da gerek yok aslında.
260 yazıyor ama. Aynen direkt.
Yo 300 300 değil, kalan hepsini ben.
Yok yok. Hepsini. Aynen aynen.
Onlar bana atacak şimdi, işiniz şey olmasın diye ama.
Atmayacaklar da yine kendini kendine.
<laughs>
Canları sağ olsun.
Atmazsa da benim.
Al kanka. Bir poşeti de tavukları toslamak için.
Poşet poşet.
Evet beyler, IBAN atıyorum gruba.
Evet beyler, IBAN'ı bekliyoruz.
Bak masadan kalktım, şurası var karşıda. Onu düşün. 2 saniye baktım IBAN geldi telefona amına.
Oo.
Nasıl attı, nasıl hani o günü mü bekliyor acaba amına?
Borcuna sadık adam işte. Borcuna sadık adam istiyoruz.
Lan ben, o attı bana. Ben borcuna sahip değilim, ben para yaptım.
Tamam biz Instagram adresi bırakalım mı?
<laughs> Samet Kumru'nun Instagram'ı Samet Kumru. Ayran almadık yalnız.
Kasiyer ürünlerden ne yapacağım?
<laughs> Ayran almadık ki.
Orada o zaman yakalayamaz.
Ayran alsaydık anlardı.
Burak al.
Benim elim Allah çarptı sakat ya.
Ben bıçağı alacağım.
Adam bıçağı almaya gidiyor.
Bizim çakı var.
<laughs> Bizim çakıyı verir misin? O işlem yapıyorlar. Ya siz benim Kaliforniya bıçağıma el koyamazsınız.
Benim Kaliforniya ehliyetime nasıl yakıyorsun ben onu anlamadım ya.
Kocamla gençsin.
<laughs> Hocam. <laughs> Aa Göktuğ arıyor lan. Açalım dur.
Açma açma açma.
<laughs> Niye açmıyor?
Boş ver açma.
Dur açalım bekleyin. Oğlum adam takla takla.
Onu ben de yaparım abi.
Ananı sikeyim. Çektim.
Onu ben de yaparım.
Taklacık verginiz amına koyayım.
<laughs> Hakikaten verdim ya. Oha, yaşadın mı hiç?
Yaşamadık ki bilmiyoruz.
Da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani.
Ender
O gün
Ananı
like at.
oradan...
sikeyim.
<laughs> Oo.
Tam buraya editte arkaya köpek sesi koy. Ananı Charmquel.
<laughs> Oo, hayırdır dostum, sen kimi çekiyorsun ya? Sen kimi çekiyorsun amına koyayım?
Çamköy'ün yaptığı orospu çocuğu.
Oğlum yapma telif yiyeceğiz.
Orospu çocuğu.
Öncekinde
Biz alacağız.
Ama istiyorsan.
olmalıydın ya.
Söylemedim.
Şuradayız tamam mı? 15 kişi falanız amına.
O da 1,5 litre.
Ramazandayız.
Of, Ramazan'da Vampir Köylü oynadığımız gün diyorsun değil mi?
Oy. Açtım.
Ya sabır ya.
Ay buraya koyacağım. Hakan.
Beyler eksik var mı? Kola.
Bak. Önceki mangalda tencereyi ben getirdim.
Divan
Tamam tencerede kırıntı kalmış ya.
Vakit geçmiyor.
Eve gittik ekmek banıp yedik amına.
<laughs> Oo.
Kanka.
Ben şampiyon.
Bu adamı kameraya alıştırın ya. Ben böyle sadece bunu çekeceğim. Sadece Mustafa'yı çekeceğim.
O gün darbe oldu.
Açma aç.
Ya ne yapıyorsun amına?
<laughs> Deprem oldu amına.
Ya zaten
Ustam şifa hazırlıyorsunuz.
kardeşim elimi vurmak istemiyorum. Geçen elimi vurdum. 10 gün boyunca elimde mangal koktu amına.
Ya ben kesiyorum 2 gün sonra geçiyor amına koyayım.
Oo.
Oho, hocam sen çok farklı yerlere gittin ama.
Allah belanı versin. Kokla bir. Geçen mangaldan beri bir kere yıkamamış amına koyayım.
Kanka yemin ediyorum öyle amına.
Kokla bir. Oo.
Ararsın, yine oturur hamburger yeriz.
Yaşarsam.
Yaşarsan.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Da çekirdeği ayrı.
Gel bu kadar tavukla amına koyayım.
Çek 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 çek.
Kanka mal mısın?
Kediyi doyuramam.
Bir tane de şey var, şu var. Bonfile.
Oo, bonfile.
Bir de sucuk var. Şuraya bak ama.
Ya bizde bunu yiyecek ağız var mı ya?
Lan hindi. <laughs> Bir dakika şeye baktım. Beyler dana sucuğun bir kangalı 500 lira. Hindi sucuğun 4 tanesi her ekmeğe bir tane.
Bir gün.
Oo, Mustafa çek kardeş.
Kardeşim. Of.
Oo.
Kokusu geliyor mu? Gelmiştir gelmiş.
Geliyor ekranda ekranda.
Şefin spesiyelini yiyeceksiniz.
Evet be.
<laughs> Kanka ben ne diyeyim? Kendimi Arda'nın mutfağı gibi hissettim amına.
Ya okulu özlüyor musun?
Kanka okulu özlüyorum. Okulu özlüyorum. Okuldaki level C5 ben değil miydim? Kanka Stars'ın oradaki şeyi biliyorsun parkı. Kanka parkın içindeyiz direkt. Parka gelince bizi göreceksin. Arkadan arkadan götten gir.
Fark etmez, gir. Gir de.
Götten gel götten.
Kuralın amına koyayım. Katmam dekontan gelir sokarım ilkondan.
Mangalım var.
Ustam şifa mı hazırlıyorsun? Ali eldiven taksaydın.
Kanka eldiven yok.
Eldiven yok mu?
Oo.
Eldivensiz yemem kanka kusura bakmasın kimse. Ben canımı sokakta bulmadım.
O zaman şimdi YouTube'dayız.
Oo.
Al sana oo.
EYP yaptı amına koyayım. <laughs> Burak sen seversin EYP'leri.
Ya biliyoruz biliyoruz. Kürdüz ya ondan.
<laughs> Efendim.
Tamam. Bize değil, bize değil, sakin sakin.
Çek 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 oraya çek. Oraya çek oraya çek.
Hedef yanlış hedef. Mangal yapıyorum diye polis baskını yapıyor. Çok zoruma gider amına.
Evet, son durum nedir?
Hocam son durum. Göğüslerimiz pişti. İnşallah plastiği eritmeyiz.
<laughs> İnşallah.
Agalar çek kardeşim benim.
Çek kardeşim.
Beğenmedin değil mi?
10 üzerinden kaç veriyoruz?
Hı? 10 üzerinden ben vermeyeyim, ayıp olur şimdi, ben yaptım ya.
Sametler gitti, onlara yok yemek.
Adama sor.
2 falan. 2 ooo.
Bence geçerli.
İyiydi ki bak.
Ulan ibine maçkolik bildirimlerin açık namaz kılıyorsun. Senin ben...
<laughs> Ne oldu yarın?
Çek çek kardeşim. Ahmet keşke sen de burada olsaydın kardeşim.
Juventus Okan Buruk'u istiyor.
Okan Buruk Juventus'u var ya küme düşürür amına.
He. Harbiden. Igor Tudor zor duruyor oradan.
Kardeşim benim. Okan Buruk bu sene ya çeyrek ya da yarı final yapacak.
Neydi? Şampiyonlar Ligi'nde mi?
Şampiyona girmeye.
Siktir lan.
Kanka ilk 24 başarıdır.
Yarram Liverpool'u sikti.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ya
Beni çek, beni çek. Beni çek. Galatasaray Ajax'ı yenecek, tamam mı? Monaco'yu yenemeyecek, berabere kalacak. Manchester City Galatasaray'a bir çakacak. Galatasaray playoff'a kalmaz ama ilk 8'de bitirebileceğini düşünmüyorum. Bence ilk 8'de bitiremez bu arada.
Ben eksi 8 düşünüyorum.
İlk 8'de bitiremez. Böyle 12. 13. falan olur. Playoff'a gider. Playoff'u geçer. Çok baskı olduğu için Okan Buruk playoff'ta neredeyse çok sıkıntı yaşar. Playoff'a bir asılır. O ara bir ligi boşlayabilir. Playoff'a asılır. Playoff'u geçerse zaten ondan sonra kucağa alırlar böyle Galatasaray'ı mı?
Ajax deplasman.
Yeneriz.
Yendi. Sonraki maç
Monaco.
Monaco dep.
Monaco dep.
Yok. City dep.
Monaco dep lan. Oğlum City en son, City en son.
City dep. Ha, Atletico ev.
Oo Atletico var.
Ev, Atletico, Real Madrid'de 5 atan takım bize 8-10 tane atar diye düşünüyorum ben şahsen.
Oo. Vallahi atar. 8-10 atmaz da 2-3 2-3-1 falan olur.
Oynayacak topa bağlı.
Aynen. Eğer Galatasaray ciddiye alırsa Liverpool maçından dolayı.
Okan Buruk'un oynayacağı topa bağlı.
Doğru diyor.
Too defensive oynarsa, defans top futbol oynarsa Charlotte bize kafayı
Harambal.
Harambol. El golu golu savarim <laughs> keytus serattil azadi.
ama Liverpool'a karşı güzel bir taktikte çıkarsa Liverpool diyorum. Atletico'ya beraberlik olacağını düşünüyorum.
Olabilir.
Artı çünkü takımda bir rehavet var Galatasaray'da. Bu kesinlikle gözlemlenmiş Liverpool'dan dolayı. Yani kardeşim ben sana şunu söyleyeyim. Bu sene Galatasaray ya çeyrek ya da yarı final yapacak. Bal kurağı gelirse. Ondan sonra Okan Buruk sene sonu kardeşim Allah'a emanet diyeceğiz.
Son 16.
Kim gelecek?
Yok.
Albert Riera.
Oo, isimler öyle.
Albert yanında daha pişmesi lazım.
Anladın mı? Ne kadar bir şey ama köy takımını Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptı.
<laughs> Yandı amına. Dibine tuttu amına.
<laughs> Köy takımını konferansa götür yarı final oynattı amına.
Beyler peki Karabağ hakkında ne düşünüyorsun? Kurban Kurbanov sence ilk 8'e kalabilir mi?
Helal olsun.
Bence de helal olsun. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bence kalamaz.
Kaan var evet.
Şimdi beni <laughs> linçlemeyin de. Oynadığı ilk iki takım da çok şey
Yani.
Beşiktaş 4 attı o takıma 4.
değil yani.
Ama kanka şimdi şöyle düşün. Azerbaycan'dan çıkan sağlam bir takım bence.
Şimdi 20 milyon euro lan.
Ve geçen sene Azar Leverkusen'i sikiyordu.
Orkun parası.
Evet bu arada.
Hakem olması var ya sikiyordu.
İlk evet o maç çok.
Yani daha önce Avrupa Kupası çok zor gören bir takım. Yani Avrupa'da ismi duyulmayan bir takım olarak böyle işler yapması bence çok
Evet.
Evet.
güzel.
Bence çok büyük başarı.
Çıkamayacak.
Bence de çıkamaz.
Ama yapması iyi.
İmkansız.
Bak bu sene kim kalır biliyor musun? Benfica zaten gitti. 3 maçta 0.
Benfica'yı kalamaz abi. Peki şeyi söyleyeyim. Avrupa'yı sizce Fenerbahçe çeyrek final, yarı final oynar mı Avrupa?
Kanka
Ben
Çeyrek oynar bence.
zor ya.
düşünmüyorum. Ben çeyrek düşünmüyorum.
Ben çeyrek oynar diyorum.
Ben
Bence oynar ya.
Ben playoff'ta elenir diye düşünüyorum.
Samsunspor son 16
Aa, yok.
Bence Fener'in
yapar diye düşünüyorum.
Ben Samsunspor ilk 8'de bitirir.
Yok.
Samsunspor ben çeyrek final bile oynar.
Daha fazla oynar bence.
Bence de.
8 mi diyor? İlk 8 mi diyorsun?
Tam var ya o kupada Samsun elenirse kime eleniyor? Fiorentina.
Oğlum Samsun rakipleri köy takımı amına. Lan Samsun'dan da kötü takımlar amına.
Diğer köy takımı ama.
Kanka Kiev'i siktir et.
Beşiktaş bak Beşiktaş konferans liginde olsaydı adam gibi de kadrosu
Bundan sonraki maçlarına bak. Adam bir tane adam yok.
Gene eğlenirdi
<laughs>
vardı.
kanka. Gene
Yok
Valla.
eğlenirdi. Sen rahatta kal.
elemez.
Lan Gençler Birliği'ne puan kaybettik amına.
Lozan'a eğlendik amına.
Ben şu an ligde Galatasaray'dan sonra en iyi oynayan takım Samsunspor olarak düşünüyorum.
Evet, evet öyle zaten.
Doğru.
Fenerbahçe şu an bence leş gibi top oynuyor.
Fener'i bak Fener'i
Takımcı oynadı.
Fener'de bir tek kim oynuyor biliyor musun?
deplasmanda yeneriz.
Fener'de bir tek Kerem oynuyor.
Aynen.
Fener'i deplasmanda
1
O da
yeneriz.
Aralık sağlam.
hırsla oynuyor amına.
Oğlum Fenerbahçe 3. amına koyayım.
Fener'i deplasmanda yeneriz.
Kanka Fener'in acilen En-Nesyri eşeğini gönderip böyle güzel sağlam bir forvet çıkar.
Kanka En-Nesyri'yle ne olduysa Tedesco'dan dolayı mı?
Bak ben
Neyden dolayı?
Yok oğlum ondan önce lan Cezene Burak çok yedirdi <laughs> o yüzden oynayamıyor
vardı.
<laughs>
Her gün oradaydı.
amına koyayım.
Dönmüyor amına koyayım adam.
Her gün Cezene Burak'tan story atıyor.
Pas atmıyor oğlum adam. Pas atmıyor. Atamıyor da atmıyor.
Neden biliyor musun? Onda da baskı var. Gol atamıyor, gol atamıyor, gol atamıyor. Atamıyor çünkü kanka. Kazma gibi.
Kanka.
Kanka atacaksın diye bir kaydı yok ki amına koyayım.
Lan nasıl yok, sen Fenerbahçe'nin forvetisin. Şimdi yarın bir gün Osimhen 3-4 maç üst üste gol atamasın ne dersin?
Ha Herman orospu çocuğu Osimhen'leri. Ben maçta çok gülüyoruz.
Ben bunu değiştireyim ya.
Kanka çok gülüyorsunuz ya.
Dur.
Kelime de hasırdı.
Tam bekle, baştan başlıyor.
Oradan değişik çekti.
Sıfırla kanka.
Şey böyle fıttış.
Bak ben bunu 20 kere anlattım
Kedi.
Bak fıttış.
şu an.
Ne?
Kedi.
Ben bir yere gidiyorum içeceğim.
Oo.
Evet.
Bakırköy.
İçeceğim kanka böyle.
Kafe bar ne kanka amına koyayım?
Kanka alacağım.
Tamam.
Söyledin söyledin.
Kafe bar ambara. Ambar.
Vallahi ya.
Sen şimdi ne okuyorsun?
Üniversite.
Hangi bölüm?
Bilgisayar programcılığı.
Türet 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 türet.
Bilgisayar, bilgisayaroloji.
Yok.
Ne?
Mesela salak yazılım da ama.
Yazılım amına
Burak.
Bilgisayaroloji. <laughs>
3. Şimdi elim var kanka. Elinin şeyinde ne var?
Var. Parmak.
Ha parmağının nesi var bir de? Ucunda
Tırnak
Oğlum parmak
böyle.
tırnak tırnak tırnak.
zaten yasaklı değil ama.
Ha onu bir şey yapıyorsun.
Kesmek, tırnak makası.
Tamam tırnak temizliyorsun onu.
Evet. Medikür medikür.
Erkeklerin yaptığı tırnak makasında da var.
Kesme bile ne amına neyi?
Törpü amına.
Törpü ama.
Kolaydı kanka ya.
Oha kanka.
Meşru müdafaa nasıl anlatamayacaksın?
Burak sen de giden yer lan.
Ben Samet açıktan okuyor bunu. Açıktan değil örgün olanı.
Üniversite.
Üniversite kanka.
Ha üniversitenin ders
Ebenin almı.
Burak bunu bilemez.
anlatan kişiler.
Bir Kürt bunu bilemez.
Hoca, profesör, doktor.
Oğlum sen
Lan nasıl olur?
Tamam.
Erzincan değil dedim.
Lan türet.
Profesör, doktor, hoca, öğretmen,
Kardeşim değil.
Kanka polis
doktora.
Hele hoş mu sağın dolu mu san bu desen
okuluna ne diyor polis?
Aklıma gelmedi.
anlayacak.
Kanka mala bağladım ben, anlatamadım amına
Ne?
Akademi amına.
koyayım.
Akademi
Akademisyen.
Samet'e bakın.
Ali anlatsın ya. Benim
Kanka
Yok Samet'ten sonra ben.
hakkıma Ali anlatsın, ben anlatamam.
animelerin dergi haline ne deniyor?
Ne deniyor?
Dergi haline.
Bilmiyorum. Şu an aklıma gelmez.
Şunu okudun mu? Bunu okudun mu?
Aklıma gelmez. Neydi?
Kanka löllo hadi hop gel parti parti löllo hadi gidelim harbi harbi Manchester Hayatım Manifesto. Çok yaşlı bir kadın ama çok fazla yüzüne şey yapmış.
Tamam. Mil. Mil. Mil.
Yüzüne çok fazla şey yapmış. Bu bir insan.
Mil.
Yüzüne çok fazla botoks yapmış böyle. 70 yaşında falan ama 30 yaşında gözüküyor.
Ne kanka?
Ajda Pekkan'dan mı?
Bilmiyorum. Ne alaka?
Kanka Ahmet ne okuyor?
Yo, makine mühendisi.
Ha makine neyi oluyor bu adam?
Makine mühendisi.
Bitirince, işi bitirince buna bir isim veriliyor.
Makine mühendisi. Makinist.
Şimdi futbolcuda ne deriz kanka? Yetenekli adama ne deriz? Çok iyiyim.
Sıçtı sıçtı sıçtı.
Tekniker.
Oh oh oh.
Kanka United Manchester.
Manchester.
Onun bir tane çok sağlam bir adamı vardır. Çok eskiden teknik direktörü.
Pep.
Alex Ferguson'da da bildin kanka.
Kanka çok kolay anlatılacak şeyler.
Nasıl bildi oğlum?
Kanka Okan Ajda Pekkan.
Tamam.
Tekniker Okan.
Ajda Pekkan teknikeri.
Hayır Ajda Pekkan dedin ya yaşlı bir kadın.
Bitti amına.
Bitmedi mi amına koyayım?
Dur yaşlı bir kadın.
Ya siktiriz anlatamıyorum.
O da manga.
Bitti tam bitti.
Ver ben
Ali anlat.
Hayır
beyler izleyin şimdi şov var.
Bizde.
mangadan mango yapacaktım sana.
Ben birine yazıyorum birine.
Sevdiğini söylüyorsun. Tamam.
Ne yapmak istiyorum onunla?
Yürümek, flört etmek, konuşmak, sohbet etmek, manita olmak, arkadaş olmak,
Ne yapmak istiyorum onunla? Ne ol böyle manita olmak istiyorum ama o istemiyor.
Oo, sıkıntı.
peşinden koşmak.
Hayır, o istemiyor. Ben ona neyim o zaman?
Flört takıntılı, aşık,
Hayır. Hayır, o beni istemiyor, ben onu çok istiyorum ama olmuyor. O benim neyim olur?
tek taraflı sevgi,
Ha, onun diğer adı ne olur? Tek taraflı sevginin adı ne?
bağımlılık,
Tek taraflı bir sevginin adı var.
karşılıksız aşk,
Şov yapacağım dedi ama.
Ha, onun karşılıklı değil de ne o?
<laughs>
karşılıklı, karşılıksız, tek taraflı,
Hayır, karşılıksız değil. Tek taraflı değil, karşılıksız değil. Bir şey aşk.
Oğlum onun bir kelime anlamı var işte.
Bir şey aşk hani. Ben o benim aşkım.
İmkansız aşk.
Ha imkansız işte kanka.
Lan o da değil amına koyayım. Göktü bağırma.
Karşılık almadım bir aşk.
Gezegeni var, gezegen de var bundan bir tane.
Ana <laughs> ya olmaz ama.
Uranüs, Neptün, Satürn, <laughs> ne bileyim
En
Lan oğlum
ama.
küçüğü, en küçüğü.
bilmiyor musun ne aşk bu? Tek taraflı senin sevdiğin ama onun seni sevmediği aşk.
Sen meşruiyeti nasıl Pep Guardiola
Yok kanka.
Kanka burada bir başta nasıl bilemezsin ya?
<laughs> Aklıma o ara geldi.
He.
He? Bunu anlatacağım.
Hayır ver ver. Hayır ver ver.
Ya bunu saymayalım kanka baştan.
Mustafa ile ben de Mustafa ile ben.